Kızlar, hepinize selam. Parfüm koleksiyonumdan bahsetmek istiyorum biraz. Hem de önereceğim kokular hepsi. Hepsini çok severek aldım ve çok severek kullanıyorum. Şöyle bir parfüm koleksiyonum var. Biraz Lancome Idole konuşalım arkadaşlar. Idole'ü ben çok seviyorum. Çok da severek kullanıyorum. Çok tertemiz bir koku. Ben birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Bence daha çok kışa uygun bir koku. Önerebileceğim kokulardan bir tanesi, gördüğünüz gibi bitmiş de zaten. Şöyle Narciso Rodriguez'in bir parfümü var bende arkadaşlar. Narciso'dan iki tane parfüm var. Bir tanesi de pudra. Ben yine ikisini de çok seviyorum. Bu biraz daha pudralı bir koku. Daha böyle sanki beyaz çiçekler varmış gibi içerisinde. Ama ben bunu yaz kış kullandım. Çok güzel bir koku. Hala kullanıyorum. Tertemiz. <laughs> Yani o kadar güzel bir koku ki size bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Böyle sanki içerisinde böyle beyaz beyaz çiçekler varmış gibi ikisinin de. İkisini de o yüzden çok fazla seviyorum. İkisi de önereceğim parfümlerdendir. Yine size Schiaparelli Noah'nın şöyle içerisinde bir inci var. Şöyle gösterebilecek miyim bilmiyorum. Bunu bana Mesut almıştı Amsterdam'dan gelirken. Sonrasında ben tekrar aldım kendime. Çok güzel kokuyor. Tertemiz. Yine bu kokuların hepsi neredeyse tertemiz. Ben böyle daha temiz kokular seviyorum aslında. Biraz daha baharatlardan uzak, daha böyle beyaz çiçek kokuları çok seviyorum. O yüzden bu da o sevdiğim kokulardan bir tanesi. Buraya keşke bir kahve getirseymişim de arada onu koklasaymışım. Parfümcülerde kahve kokutuyorlar. <laughs> Ama bu daha akşam için uygun. Böyle daha ağır. Biraz daha bana seksi bir koku gibi geliyor. Ama çok güzel. Yani böyle insan cildiyle karıştığında rahatsız etmiyor. O yüzden çok seviyorum bunu da. En sevdiklerimden. Şöyle YSL'in Libre'si. Yani kokular o kadar karıştı ki şu an. Bu da çok güzel ve gündelik hayata gayet kullanılabilir bir parfüm benim için. Hem de böyle çok ağır olmayan ama ben buradayım diyen daha zarif bir kadın kokusu. O yüzden çok seviyorum. Bence eğer böyle temiz, daha maskülen parfüm arayışı içerisindeyseniz seveceğinizi düşünüyorum bunda. Şimdi bana her sıktığımda herkesin sorduğu, benim de bir arkadaşımın önerisiyle aldığım bir parfüm. Gucci Quality Intense. Arkadaşlar, bu koku tam bir kış kokusu. Yani akşam kokusu. Böyle bunu alıp sıkın ve böyle var ya arkanızdan gelsinler. Bendeki Gucci Quality Intense for Femme diye geçiyor. Akşamları özellikle böyle kış akşamları kazakların üzerine, ceketlerin, toplu saç bana onu biraz çağrıştırıyor. Böyle toplu saç, güzel bir makyaj, büyük küpeler, böyle blazer giymek gibi. <laughs> Çok güzel, çok sevdim. Ben birçoğunuzun böyle bildiğini düşündüğüm bir koku bu. Armani'nin My Way. Şekerli, daha böyle yoğun bir koku. Böyle hiç rahatsız etmeyecek, sizi girdiğiniz ortamda belli edecek ama rahatsız etmeyecek bir koku bence. Bence My Way bu konuda çok başarılı. Epey gidiyor açıkçası bana bu. Benim bu ikinci şişem. Ben bunu çok seviyorum. Buna da bakabilirsiniz bence. Lancome La Nuit Trésor. Doğru söylüyorumdur umarım. Bu bende Mesut'un en sevdiği kokulardan bir tanesi. Tam bir gül kokusu. Çok yoğun bir gül kokusu var bunun içerisinde. Ben de çok seviyorum. Fakat gerçekten gül kokuyor yani. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama Hem ambalaj olarak çok seviyorum hem de böyle burada görüntüsünü de çok seviyorum. Son bir tane parfümüm kaldı bunun dışında. O da şu. Kenzo'nun Lover diye bir parfümü. <laughs> Boğulacağım yalnız banyoda. Bu gerçekten böyle her güne böyle sık çık öyle bir koku bence. O yüzden bayağı da büyük gördüğünüz gibi çantaya atmalık bir boyu yok. Böyle çantalar için küçük pıs pıslar var ya, doldurabiliyorsunuz. Onlardan aslında alıp da kullanılabilecek bir parfüm ama bence bunun da kokusu çok güzel. Çiçek kokuyor <laughs> zaten. Hepsi çiçek kokuyor. İnanılmaz yoruldum. Videoyu severek <laughs> izlediyseniz lütfen destek olmak için takip etmeyi unutmayın. En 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 beğendiğini seç deseniz bir kere kesinlikle YSL Libre'yi seçerdim. Armani My Way seçerdim. Ve Gucci seçerdim. <laughs> Teşekkür ederim. Hoşçakalın.